Sosyal medyada geziniyorsunuz. Her gezindiğinizde İsrail Savaşı ile ilgili bir şey görüyorsunuz. Bu İsrail ile Filistin sürekli savaşıyor. Sürekli birbirlerine füze atıyorlar. Peki İsrail kendisini bu füzelerden nasıl koruyor? Yıl 2011. İsrail'de yeni bir savunma sistemi ortaya çıktı. Demir Kubbe. Bu demir kubbe kendisini çok kısa sürede kanıtladı. Bu karmaşık tespit ve müdahale sistemi ise şu şekilde çalışıyor. Sistem her biri 3 ana bileşenden oluşan füze savunma bataryalarından güç alıyor. Bu bataryalar bataryanın neredeyse 72 kilometre yakınında bulunan kısa menzilli roket ve havan saldırılarına karşı savunma yapabiliyor. Ayrıca hareketli oldukları için de ihtiyaçları duyulan yere taşınabiliyorlar. İlk olarak bir radar ünitesi yaklaşan bir roketi algılıyor. Daha sonra ise hızı ve yörüngesi hakkındaki bilgileri bataryanın kontrol merkezine aktarıyor. Kontrol merkezindeki bilgisayarlarsa roketin yerleşim yerlerine çarpıp çarpmayacağını hesaplıyor. Eğer yerleşim yerlerini tehdit eden bir füze varsa fırlatıcıdan bir füze ateşleniyor. Her fırlatıcıda ise 20 önleyici füze bulunuyor. Her bir füze kontrol merkezinden ve kendisinin dahili radarından sürekli hedef güncellemeleri alıyor. Füze gelen roketin yakınında patlıyor ve düşman unsurunu etkisiz hale getiriyor. İsrail askeri sözcüsüne göre bu sistem 2011'den bu yana sivil bölgelere doğru giden 2400'den fazla roketi yakalamış. 2012'deki çatışma sırasında ise Demir Kubbe Gazze'den fırlatılan 421 roketi düşürmüş. 2014'te ise Hamas tarafından fırlatılan 700 roketi önlemiş. Sistemin başarısı yüksek orandaki önleme oranı. Bu da %90'a tekabül ediyor. Bu sistem sayesinde İsrail Filistinli gruplarla olan savaşında hava tehdidini etkili bir şekilde köreltti. Amerika bu sistem için yüz milyonlarca dolar finansman sağladı ve sistemi test etmek için de 2 adet demir kubbe bataryası satın aldı. İsrail gemilere füze bataryaları yerleştirerek savunma sistemini genişletti. Şu anda bu sistem insansız dronların oluşturduğu tehditle mücadele edecek şekilde geliştiriliyor. Bu savaşta kim haklı ya da kim haksız? Buna biz değil siz karar vereceksiniz. Politikaya girmiyoruz. Fakat İsrail ve Filistin arasındaki bu savaş devam ettikçe Demir Kubbe'yi de farklı ve daha gelişmiş versiyonlarıyla görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Umarım hazırladığım belgeseli beğenmişsinizdir. Belgesellerimize bir hayli emek harcıyoruz. Gündüz gece demeden çalışıyoruz. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.